Merhaba. Bugünkü sohbet konumuz stres. Herhalde hayatının belli döneminde stresten dert yanmayan veya bu sorun için çözüm aramayan kimse yoktur. Azı karar, çoğu zarar dediğimiz stres aslında bizi motive eden, harekete geçiren, heyecanlandıran, güzel şeyler yapmamızı sağlayan bir şey olsa da çoğu zaman fazlalığıyla bizi sıkıntılı durumlara sokuyor. Kimi zaman tüketiyor, kimi zaman öfkeli bir hale sokuyor ve çoğunlukla da panik halinde hiçbir şey yapamaz hale getiriyor. Peki bununla ilgili neler yapabiliriz? Bununla ilgili videomuzun son kısmında sizler için ufak bir yöntem hazırladık. Onu da denemenizi öneriyoruz. Stresle ilgili en temelde bilmemiz gereken şey stresin kişisel bir deneyim olması. Yani herkeste farklı belirtileri olduğu gibi ortaya çıkış sebepleri de oldukça farklı. Kimi sınava hazırlanırken, kimi işe giderken, kimi de bir otobüs yolculuğunda bile oldukça yoğun bir stres duygusunun içerisine girebiliyor. Peki ne yapmalı? Bu noktada Sabahattin Ali'nin çok güzel bir sözü var. Diyor ki, içinde ejderha olduğu bilinen bir kuyuya inecek kahraman bulmak, içinde ne olduğu bilinmeyen bir kuyuya inecek insan bulmaktan daha kolaydır. Yani her zaman bilinmeze yolculuk en zor olanıdır. O yüzden kendi kendimizin stres bilgisi olmalıyız. Stresimizi tanımalı ve ona yeni bir isim vermeliyiz. Yani kendimizin içinde var olan bir durum olmaktan öteye onu bir varlık haline getirmeliyiz. Hikaye anlatıcılığı temelli terapilerde en sık kullanılan metotlardan biri budur. Örneğin depresyondan, öfkeden veya stresten sıkıntı yaşıyorsunuz. İlk olarak yapılan şey onu dışsallaştırmaktır. Yani stresinize bir isim vermeniz gerekiyor. Buna isterseniz stres bulutu deyin, isterseniz stres kasırgası deyin. Önemli olan isim değil, onu bir varlık olarak dışarıda tutmak. Daha sonraki aşamada ise isim verdikten sonra çocuğumuza onunla ilgili aslında bilgiler edinmemiz gerekiyor. Bir kağıt kalem alarak da bunu yaparsanız çok daha kolay dışsallaştırabilirsiniz. Bir kağıt ve kalem alın.
Stresiniz ne zaman, ne şekilde, hangi koşullarda ortaya çıkıyor? Yani birazcık 5N 1K kuralı aslında. Nerede, ne zaman, nasıl, okulda mı, pazartesi günleri mi, hangi saatte, ayrıntılı bir şekilde yazın. Örnek verelim isterseniz. Diyelim ki pazartesi sabahları işe gitmeden önce sizde yoğun bir stres duygusu oluşuyor. Hemen bunu not alın. Pazartesi sabahları ilk uyandığımda saat 7 sularında midemde bir sıkıntı veya baş dönmesi, göz kararması, yataktan kalkmama gibi belirtileriyle birlikte onu kağıda yazın. Daha sonraki aşamada ise bunu belirli resim yöntemleriyle çizmemiz gerekiyor. Bunun için ressam olmamız veya mükemmel <laughs> resim yeteneklerine sahip olmamız gerekmiyor. Tamamen bir dalgalar çizebilirsiniz aslında. Bir kağıda, yine A4 kağıdına. Diyelim ki size stres yaratan 3 tane durum var ve onu 3 dalga halinde çizdiniz ve üzerine yazın. İşte iş veya işte patronum veya sınavlar yazdıktan sonra gözlerinizi kapatıp onu dış bir kaynak olarak düşünmenizde fayda var. Stresi dışsallaştırmak neden önemli? Sabahattin Ali'nin de dediği gibi onu dışarıdaki bir ejderhaya çevirmemiz gerekiyor. Çünkü soyut bir temayla uğraşmak her zaman somut bir temayla uğraşmaktan daha zordur. O yüzden somut bir halde tanıdığımız, bildiğimiz bir düşmana çevirmek veya düşman doğru bir kelime olmayabilir. Dışarıda savaşmamız, başka bir rafa kaldırmamız gereken bir duruma dönüştürmemiz için onu öncelikle belirli şemalara sokmamız gerekiyor. Yine güzel bir örnekle devam edelim isterseniz. Bugün stresle ilgili güzel tespitlerin olduğu bir kitabı yanımda getirdim. Serkan Karaismailoğlu'nun aslında serisi yakında 3'ü de çıkacak. Arachnoid bu ikinci kitabı. Bu kitapta da stresle ilgili önemli tespitler var. Demin söylediğimiz şeyi güzel bir şekilde anlamlandıracak bir kısmı okumak istiyorum size. Diyor ki, işte modern insanın dramı burada başlar arkadaşlar. Çünkü bizlerin stres kaynaklarından kaçabilme şansı yok. Çünkü stres kaynağı olmayacak nitelikteki şeylere saçma anlamlar yükleyip sonrasında o yükü üzerimize taşımaya başladık. Girmemiz gereken sınavlar, bitirmemiz gereken ofis işleri, şehir hayatının yoruculuğu ve evde yaşanan kronik problemler sürekli bir şekilde stres kaynağı olarak karşımıza çıkmaktadır.
Evet, sürekli karşımıza stres kaynakları çıkıyor. Modern hayatın getirdiği dramlar demeyelim ama modern hayatın getirdiği durumlar bunlar. Peki kaçamazsak onu ne yapıyoruz? Tanıyoruz. Stresimizi hafiften tanıdıktan sonra onunla artık mücadeleye girişmemiz gerekiyor. Meditasyonlar, filmler, diziler ve kitaplar bu noktada en büyük yardımcımız. Çünkü stresin metabolizmayı aşağı doğru çeken de bir tarafı var. Sizde yorgunluk, uyku veya o istek kaybına neden olduğu için sürekli kendi kendimizde o motivasyonu sağlayacak şeyler de yapmamız gerekiyor. Bu noktada hikaye temelli meditasyonlar sizin işinize oldukça yarayacaktır. Birazdan videomuzu sonlandırırken biz de size güzel bir meditasyon videosu hazırladık. 2-3 dakikada bunu dinleyip kendinizi sakinleştirebilir ve o gücü kendinize tekrardan bulabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bugün seninle ruhumuz üzerine bir yolculuğa çıkacağız. Yolculuk boyunca senden şunu hatırlamanı istiyorum. Beyin sadece bir mantık işlemcisi değil, bir hikaye işlemcisidir. Ve bir hikaye her zaman sana iyi veya kötü hissettirebilir. Lütfen bunu unutma. Şimdi gözlerini kapa ve iyi bir hikaye yaratmaya hazır ol. Gözlerinle anla, kulaklarınla hisset. Kendi içinde kendine doğru yolculuk yaparken bu telkinleri kendine sürekli hatırlat. Ne yaptığını unutma. Attığın adım, yüzdüğün stres denizi, dalgalar ve güneş. Hepsi senin. Onu senden kimse alamaz. Ve yaptığın hiçbir hata senden daha önemli olamaz. Hatalar en başta biz onları öyle isimlendirdiğimiz için öyledirler. Aynı bir olayın başarısızlıkla sonuçlandığında başarısız oldum dediğin gibi. İnsanlar yaşadıkları anlara sayı vermekten hoşlanırlar. Sayıların onları tanımlamalarına izin verirler. Şimdi benimle birlikte tekrarla.
İnsanların, sayıların, acıların veya korkuların beni kaygı denizinde yalnız bırakmasına izin vermiyorum. Stresim beni tanımlayamaz. Beni sadece ben tanırım. O yüzden şimdi daha huzurluyum. Şimdi daha güçlüyüm. Kaygı ve stres çok uzakta. Benim hikayem iyi bir hikaye. Ben iyiyim. Ben huzurluyum. Şimdi nefes al ve nefes ver. Gözlerini aç. Huzurlusun.